Bu lahanaları böyle sıcak suya batırdım, çıkarttım diyelim. Hani böyle çok ciddi oranda haşlamıyorum. Bazen işte diyorum ki aman beslenme yalan, şu yalan, bu yalan. Ondan sonra dönüp tekrar diyorum ki 2 tane kesme şekerimi attım. Şu an kaynar su döküyorum. Tekrar belirtiyorum. Sıcak su dökmek. Hoppala.
Aç ekranı gel buraya, tutku başladı yayına. Hem güldürür hem öğretir, bilgiyle hayat renklendirir.
Merhaba arkadaşlar. Söylemiştik. Bu sefer lahana turşusu yapacağız. Bir de o dediğim pratik lahana dolması diyeyim yapacağız. Şimdi ilk önce göbeğimizi şöyle bir alalım. De birazcık zor alacak galiba. Şöyle bir açalım. Ben hemen göbeği çıkartmıyorum dostlar. Çünkü hakikaten zor alınıyor. Şöyle birazcık açalım. Şimdi şunları şöyle, şu yeşil yapraklar, özellikle bunları atıyoruz çoğumuz. Bunları atmayalım. Bunlarda lif oranı aşırı derecede fazla. Bunları da kullanacağım muhakkak dostlar. Dostlarım, şimdi sirkeyle yapmayacağım bunu. Bazıları gerçekten sirke kokusunu sevmiyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yalnız yaptığınız kavanoza, işte kurduğunuz turşunuza bağlı olarak bunu eksiltip çoğaltabilirsiniz. Ben yapacağım 5 litrelik kavanoza 3 tane limon sıkıyorum. İyice böyle sıkıyorum. Şimdi bekletiyorum. 3 tane limon buna sıktım dostlarım. Şimdi şurada da sarımsağımı gösteriyorum. Bunu sarımsaklar gördüğünüz gibi. Şimdi sarımsakları bunun içine şöyle altına üstüne önemli değil. Sarımsağın aroması geçecek. Hiç işte kendinizi o konuda üzmeyin. Bu şekilde parçaladığımız lahanaları, zaten iri yapraklarını dolmalık için ayırdık. Böyle içine atıyoruz. Elimizle de böyle iyice bastıralım. Lahana turşusu geçen bir yerde okumuştum. Dünyanın en sağlıklı besinler arasında ilk 10'a girmiş dostlar. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Ben de bazen abi beslenmeye karşı, şuna karşı, buna karşı tetiği kaybedince hani insanın doğru bildiği şeylere karşı bile inancı azalıyor ya.
Ama böyle bazen de düşünüyorum. Hani onu diğer videolarımda da görmüşsünüzdür. Belki de Fethiye bu kadar iyi bakmasaydım. Tabii ki Allah bilir ama Allah da geleceği bileceği için kaderi ona göre tayin ediyor ya.
Evet.
Cenab-ı Allah. Belki daha erken de hani hastalığa yenik düşebilirdi. Ya işte zaten bu acı esnasında o kadar karışık duygulara kapılıyorsunuz ki benim yaşadığımı bilen bilir. Bazen işte diyorum ki aman beslenme yalan, şu yalan, bu yalan. Ondan sonra dönüp tekrar diyorum ki Arzu niye yalan olsun diyorum.
Yani.
Bilmiyorum arkadaşlar, işte herkesin hakikaten ruh durumu çok değişiyor. Böyle iyice bastıra bastıra bunları sokuşturuyor.
Ben bir şey sorabilir miyim? Onlar çok büyük olmadı mı yaprakları?
Tabii ki. Yok. Şimdi bu yumuşuyor ya.
He.
İster istemez bir de biz lahanayı haşlamıyoruz yaparken. Şimdi bu ister istemez mayalaştıkça kanatlar yumuşayacak. Bunları mesela çıkartacağız. Aynı salatalık gibi, kelek gibi bunları doğrayarak servis yapacağız.
Hani ben öyle biliyordum. Daha ufak parçalarla mı olması gerekiyor diye sordum.
Öyle de yapılabilir.
Anladım.
Ama bu çok pratik. Hani hemen kuruyorsun. Olduğu zaman da mesela şimdi oldu diyelim. Ben bunu bu şekilde çıkartıyorum. Servis yapacağım zaman bıçakla doğruyorum.
Doğru.
Sevgili dostlar, biliyorsunuz bu kaya tuzu ben yemeklerime de kullanıyorum. Bu da dediğim gibi herkes kendi tuz zevki, damak zevki herkese göre değişir. Ben şimdi böyle koyuyorum tuzumu. Ondan sonra kontrol ediyorum tuzunu. Gerekirse tekrar atıyorum. Şimdi sıcak suyla yapacağım. Birazcık daha tez mayalaşmasını sağlayacağız. Şöyle bu da limon suyu. Şöyle limon suyumu da döküyorum. Şimdi üzerine sıcak su dökeceğim. Bir de 2 tane kesme şeker atacağım. Mayalaşmayı, fermenteyi daha net sağlayabilmemiz için.
Ben bir şey sorsam bu arada.
Tabii ki.
Hani ben gördüklerimden bazen böyle benim karşıma çıkıyor videolarda.
Evet.
Nohut falan da atıyorlar diplerine.
Evet.
Onun da faydası var.
Mayalaşmayı hızlandırıyor.
Ha, o hızlandırıyor.
Heh.
Anladım.
Bunların hepsi şeker de, nohut da fermenteyi <coughs> şeker atıyorum.
Ha, sen şeker atıyorsun. Anladım.
İkisini bir atan da var. Fakat ben sadece 2 tane buna kesme şeker atacağım.
Tamam.
2 tane kesme şekerimi attım. Şu an kaynar su döküyorum. Tekrar belirtiyorum. Sıcak su dökmek turşumuzu daha erken, daha kütür kütür olmasını sağlayacak. Bir de çok enteresan bir şey var. Mesela genelde işte salatalık turşusunu yanlış kurduğumuzda, domates turşusunu yanlış kurduğumuzda böyle üstü çok puanlanıyor. Bak lahana turşusunu kurduğumuzda yanlış, doğru, önemli değil. Çok ilginç bir gıda, üstü puanlanmıyor.
İyice suyla kapatacağız dostlar bunu. Şimdi üzerine iyice su geçti gördüğünüz gibi. Üzerine bir yemek kaşığı daha tuz koyuyorum. Zaten sıcak suyla yaptığımız için eriyecek. Bunun ağzını iyice kapatıp ters çevireceğiz. Ters çevirmemizdeki amaç malzemelerin suya iyice karışması. Şöyle iyice kapatalım da. Galiba erkek gücüne ihtiyacım var burada.
Ben geleyim o zaman.
Gel bari.
İyi hadi bakayım.
<laughs> Hoppala. Ters çevirip bu malzememiz böyle kalacak. Sabaha kadar duracak. Şu an akşam saatlerinde yapıyoruz. Ertesi günde normal pozisyon alıp güneş görmeyen bir yere koyalım. Sonra en fazla 3-4 gün sonra turşunuzu yiyebilirsiniz. Evet. Şimdi dediğim gibi yengem de öyle yapıyor. Bu da çok pratik bir. Mesela şimdi bir tane kase. Kasenin büyüklüğü küçüklüğü sizin inisiyatifinize kalmış. Mesela daha çok küçük kase de alabilirsiniz. Bu lahanaları böyle sıcak suya batırdım, çıkarttım diyelim. Hani böyle çok ciddi oranda haşlamıyorum. Eritmiyorum. Şimdi şöyle hiç önemli değil şekli şemali.
Ama yengen öyle yapmıyor.
Yengem nasıl yapıyor? Ha, tepsiye yayıyor değil mi?
Arkadaşlar şimdi şu gördüğünüz lahanaları, yani yenge derken şaşkın şeften bahsediyor.
Ha. Şaşkın şef.
Yani benim eşimden bahsediyor. O böyle bir kat seriyor. Sonra ortasına
Ay o daha pratik.
bunu seriyor. Ortasına sonra aynı pasta gibi kesiyor.
O daha pratik.
Daha pratik işte, o yüzden dedim sana. Neyse bir daha öyle yaparsın bakarsın da.
Aynen. Bir de bunu yaprakta da yapıyorlar. Annem rahmetli yaşasaydı derdi ki ooo ne tembelsiniz siz.
Herhalde onlar böyle parmak parmak sarıyorlar lahanaları.
Vallahi ne tembelsiniz siz. Heh.
Şaşkın şef şey de öyle, yaprak sarmasını öyle yapıyor.
Ha, öyle de yapılıyor, böyle de yapılıyor yaprak.
Onu sarmaya uğraşmıyorlar yani.
Aynen. Doğru doğru.
Dolma mı dolma, al sana dolma.
Lezzetli işte. Bir tek uğraşmıyoruz.
Yani.
Şimdi şöyle.
Ya sen bohça gibi yapıyorsun şöyle.
Heh. Şöyle şimdi altını böyle koyuyoruz.
Evet.
Bunu bu şekilde yapacağız, yapacağız. Ondan sonra diğer işlemleri de göstereceğim.
Tamam.
Pişirdim. Bunları şimdi ilk önce borcamı çekmeyi unutmuşum da arkadaşlar, özür diliyorum. Borcamı yağladım. Yağladıktan sonra bunları tek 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 gösterdiğim şekilde koydum. Hiç üzerine salçalı sos değil. Fırına verdim. Yağlı kağıdı üzerine serdim. Fırında böyle pişirdim. Tabağa alacağız, koyacağız ve yiyeceğiz. Afiyet olsun bizlere. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Hakikaten hiç bıt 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 uğraşmaya gerek yok diyorum ya. Rahmetli annem yaşasaydı ooo neler derdi haklı olarak. Çünkü onlar çok emekli bir ev hanımlığından çıkmışlar. Öyle değil mi?
Evet.
Yani öyle dostlarım. Turşumuzu da bunu da çok çok, bu da bacımın telefonu. Hanımefendi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu arada şunu da söyleyelim.
Heh.
Arkadaki turşulara biraz değişiklik yaptık.
Evet.
Şey mor lahana var ya dostlar.
Evet.
Onlardan ekledik rengi değişsin diye.
Onu da çekmeyi unuttular.
Evet. O yüzden mor lahana kattık.
Çekmeyi unutmadılar. Abim para isteyince kameraman.
<laughs> Allah'ım.
<laughs> Ha, Aslı'nı göstereyim bu şekilde.
Göster abi. Rezil edelim abi kamuoyuna.
Dönüyorum ha. Aha da dönüyorum.
Ah kalkıyor. Ah kalktı.
<laughs> Niye kalktın? He?
Abim Arzu'dan kameramanlık parası istedi. <laughs> Arzu o yüzden turşuları çekemedi. <laughs>
<laughs> Bir anda bacım tasarrufa girdi.
He, dumru uğradım ama. Dostlar bol bol abone olun, seyredin ki.
Arkadaşlar bir şey demedim. Dedim ki bak bu kameramda geziyorum kaç gündür peşinde. Dedim kanalı inşallah para kazanmaya başlarsa bir maaş verirsin bana dedim. Onu demle beraber
O yüzden turşuları koyarken o kırmızı lahanalar Arzu diyemedi abime çek beni diye ki yazık. <laughs>
hem demedi, bir arada kendi videosunu kendi çekmeye karar verdiydi de. Dedim hadi vazgeçtim, para falan istemiyorum senden dedim.
Yani. Hadi yiyek. Ben
Hadi yiyelim.
Hadi yek.
işe gideceğim.
Bize afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar.
İfadenizde şöyle diyorsunuz. İlk bana ben.